Bugün de mi görecektim oğlum? Alın yazımda seninle vedalaşmak da mı varmış? Güzel oğlum benim.
Bunca kalabalığın içinde baş başayız ha amcaoğlu. Şimdi ben konuşacağım. Sen de bu sefer sözümü kesmeden sonuna kadar dinleyeceksin. Hatırlar mısın? Bacak kadardık. Ben anasızdım. Yengem sanki bana inat seni kanatlarının altından çıkarmazdı. Benim babam meyhane köşelerinde içerken amcamsa gecesini gündüzünü seninle geçirirdi. Büyüdük. Ama hiçbir şey değişmedi. Ben hep evlat oldum. Hal böyle olunca ölmeni çok istediğim zamanlar oldu. Amcaoğlu. Şimdi sen burada böyle yatıyorsun ya. Bu sefer kazanamadın amcaoğlu. Bak, ayakta kalan ben oldum. Göçüp gidense sen. Benim payıma dünya düştü.
Cenaze merhum
Senin mekanın da cennet olsun kardeşim.
Yılmaz oğlu Yusuf Hancıoğlu. Cenaze merhum Yılmaz oğlu Yusuf Hancıoğlu.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Lillahi Teala'l Fatiha. Muhterem cemaat, bu kardeşimize hakkınızı helal eyleyin. Helal olsun. Muhterem cemaat, bu kardeşimize hakkınızı helal eyleyin. Helal olsun. Muhterem cemaat, bu kardeşimize hakkınızı helal eyleyin. Helal olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.